Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hyundai i20'nin arka koltuğunu nasıl sökeriz onu göstereceğim. Şimdi şu tarafta bir tane klips tutuyor. Şöyle çektiğimiz zaman, evet, şöyle çektiğimiz zaman boşa çıkıyor. Aynı şekilde burada da var. Evet, şimdi boşta. Evet, koltukları indiriyorum. Evet, indirdim. Şimdi arkaya geçiyorum. Evet, şuradaki döşemeyi çıkarttığımızda şurada bir, şurada da bir tane civata var. Zaten kendinde de anahtar çıkıyor. Buradaki anahtarla şurayı sökebiliyorsunuz. Sökelim. Evet, şimdi arkadaşlar bu, yani bence bunu fabrika koymuştur ama koymadıysa da numarası şöyle 12. 12 anahtar işinizi görecek. Evet. Kaybolmaması için buraya koydum. Şimdi öne geçiyorum. Evet, koltukları kaldırdım. Evet, bu klipsler yine girmiş. Evet. Şimdi böyle çektim mi gelecek. Evet arkadaşlar, videoda gösteremedim ama şu pozisyonda çektiğim zaman rahat bir şekilde geldi. Altından çıkan pislik böyle. Siz de ara sıra çıkartıp alt temizliğinizi yapabilirsiniz. Hayırlı günler.